Merhabalar Dilara. İlk olarak kariyer sohbetlerine hoş geldin. Ee, ilk sorumla başlıyorum.
Merhaba, hoş bulduk.
Seni biraz tanıyabilir miyiz? Şu anda neler yapıyorsun? İş hayatı dışında hobilerin neler? Ee, sosyal hayatta ne yaparsın? Ya bir illustrator, e, grafiker olmak dışında Dilara Özden kimdir?
Ee, Dilara Özden, yirmi yedi yaşında e, çalışan, genellikle çok çalışan, <laughs> boş zamanı olduğunda da çizen, e, ufak tefek bir insan. <laughs> E, genel olarak hobilerim çizim yapmak ve oyun oynamak. Yani mümkünse e, gerçekten bir kaçamak bulup oyun oynamayı çok seviyorum. Video oyunlarını genel olarak çok seviyorum. E, onun dışında e, zaten video oyunlarından çoğu zaman ilham aldığım için bu çizimime de yansıyor. Vakitlerimi genelde böyle geçiriyorum iş dışında ama işim genel olarak çok yoğun olduğu için bunları da çok az yapma fırsatım oluyor tabii.
Evet,
O şekilde yani onun dışında da pek hani dışarı çıkıp çok sosyalleştiğim söylenemez.
anladım. Peki eğitim hayatına geçecek olursak hangi üniversitede okudun? Hangi bölümde okudun? Ee, bu üniversiteyi seçmende ve okuduğun bölümü seçmende ne etkili oldu?
E, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin Grafik Tasarım Bölümü mezunuyum. E, bu bölümü seçmemin en büyük etkenlerinden biri yine bilgisayar oyunları. E, <laughs> İleride oyun sektörüne girmek istediğim için bu bölümü seçmiştim. Ya aslında direkt olarak alakası yok ama e, bağlantısı var diyebilirim. E, bu bölüme girdikten sonra aslında neler yapabileceğimi keşfettim. E, belli bir yere kadar hevesim kırılmıştı açıkçası bir ikinci, üçüncü <laughs> sınıfa kadar. Ama daha sonra işin kalanını kendimi geliştirmek olduğunu düşününce e, yine aynı yolda devam ettim. E, ve bir şekilde hayat beni bu noktaya getirdi Mimar Sinan'dan.
Süper. Peki e, başka bir soru sorayım. Bu hep e, bir yerden olay oyuna bağlanıyor ya. Bu e, oyun oynamaya başlamak, bir bunun e, tutku haline gelmesi nasıl oldu senden yana? Yani nasıl yani nasıl başladın yani oyun oynamaya? Biri mi başlattı? Biriyle oynarken mi bu e, oyun oynamadan zevk almaya başladın? Ya da nasıl oldu?
Ya evimize ilk bilgisayarın gelmeye ilk sanırım iki bin doksan dokuz diyebilirim. Yani o, o tarihlerde e, oluyor. Yani çok küçük yaşta abimle beraber bilgisayarı kurcalayarak başladık açıkçası. Tabii o zaman bilgisayarın içindeki <laughs> oyunları biliyorduk. Yani Solitaire gibi, <laughs> mayın tarlası falan. <laughs> Ama e, ondan sonra tabii yani keşfetmeye başladık. Özellikle zaten etrafımızda o zamanlar çok fazla vardı. Ee, C D'ci, D V D'ci. Yani e, oralardan oyunları buluyorduk, görüyorduk. O şekilde yani, çünkü çok da fazla internette aktif olmadığımızı hatırlıyorum o zamanlar.
Evet,
Düşününce sanırım e, çoğu şey etrafımızdan aldığımız etkileşimlerdi. Çoğu etki. Onun dışında oyun dergilerini takip etmeye başlamıştım küçük yaşta. Onun da bayağı etkisi oldu. Tabii çok zor oluyordu o zaman o oyunları bulabilmek.
evet.
Ama yine de e, bir şekilde abim ve ben böyle hani sen yürüt ben ateş edeyim şeklinde <laughs> oyun oynayarak bir bilgisayarın başında başlamıştık.
Süper. Peki eee, Mimar Sinan çizim dedik. Peki çizim ve tasarıma nasıl başladın? Çünkü Mimar Sinan'a girmeden önce aslında yetenek sınavıyla girdin, değil mi? Bir yetenek sınavı oluyor. Bu peki çizim tasarıma nasıl başladın? Yani seni bu çizime tasarıma iten ne oldu diyeceğim. Aslında demin cevabını aldım. Oyunlar eee, biraz şey yapmıştı ama belki daha detaylı, yani çizim apayrı bir olay. Tamam, oyunda vardır ama yani eee, sebebi neydi?
<laughs> Em, şöyle, oyunlar artı e, izlediğim o zaman animeler, onların etkisinde kalarak çizime başlamıştım. Çünkü e, o zaman e, anime karakterlerinin her şeyine sahip olmak istiyordum. Çok büyük hayranıydım Ay Savaşçısı'nın mesela. E, İşte kendi kendime onları hikayeleştirmeye başladım çizerek. Çünkü asla gerçekten manga alamayacağımı biliyordum. Yani Türkiye'de öyle bir şey bulamayacağımı biliyordum o zamanlar. O yaşta. Ee, kendi kendime yapmaya başladım ve daha sonra o hayal dünyası beni iyice içine çekti ve devam ettim. Ee, oyunlar, oyunların etkisi de aynı şekilde oldu yani. Oyun karakterlerini çizmekle başlamıştım. Ama e, tasarıma gerçek anlamda yani tasarıma Mimar Sinan'da başladım diyebilirim.
Evet,
Çünkü ben tasarımı oyun sektörüne girmek için bir e, araç olarak kullanmak istemiştim. Yani kendimi böyle çok e, mükemmel bir tasarımcı olarak gördüğümden değil de e, sadece o geçtiğim yollardan biri diyebilirim tasarım için.
anladım. Anladım. Peki eee, şimdi biraz da iş hayatına doğru yönelirsek mezuniyet öncesinde ve mezuniyet sonrasında nerelerde çalıştın? Buralarda ne gibi görevlerde bulundun?
Ee, okurken çalıştığım birkaç e, grafik tasarım ajansı vardı. Genelde e, Beyoğlu çevresinde. E, o taraflarda bayağı çünkü bizim Mimar Sinan'lı öğrencilerin gittiği, part-time çalıştığı ajanslar oluyordu. Okula yakınlığından dolayı özellikle.
Evet.
E, oralarda ilk olarak tabii sadece grafik tasarımcı olarak başlıyorsun. Yani daha özel bir title yok. E, Yani bütün eğitim hayatım boyunca zaten çok yüksek bir title'ım olmadı. E, ve oralarda genel olarak yani küçük küçük ambalaj tasarımları, işte kimlik tasarımları, e, onun dışında yeri geldiğinde gerektiği zaman kapak illüstrasyonları. Yani dediğim gibi çok e, çok ağır işler değildi okurken yapmaya başladığım işler. Ama tabii hepsi beni bugüne getirmekte bayağı büyük rol oynadı.
Evet, anladım. Peki eee, bu hep okul öncesinden bahsettik. Şimdi okul sonrasında da çalıştığın yerler oldu. Sen bunlardan bahsedersen ben devamında bir iki soru daha yönelteceğim bunlarla ilgili.
Tamam. Ee, okul bittikten sonra zaten e, yani resmi olarak diploma aldıktan sonra zaten hemen e, Tokyo'ya gittim, Japonya'ya. Orada iş bulmuştum. E, oraya çalışmaya gittim. Bir I T şirketine e, tasarımcı olarak başladım.
Evet,
Yani açıkçası tek tasarımcı bendim zaten. O yüzden bana Head of Design, yani design departmanının başı gibi bir title verdiler. <laughs> Çok e, çok büyük bir şeydi. Çünkü o yazılım, yani I T şirketindeki tek tasarımcı bendim. E, ve zaten onlar da ilk kez bir tasarımcı e, e, işe almışlardı. E, ve ilk iş yerim o şekilde, yani bir sene kadar sürdü Japonya'da. Ondan sonraki iş yerim de e, White Rabbit Express. Bu da bu sefer patron Amerikalıydı. E, çok yani çalışanların çoğu da Amerikalıydı zaten. O yüzden çok sıkıntı çekmedim. Yani geleneksel bir Japon şirketi değildi. E, orada da daha çok illüstrasyon ve web tasarımı üzerine çalıştım. E, bundan önceki iş yerimde U I tasarımı da yapıyordum. Yani bu U I tasarımını zaten web tasarımı içerisine de sokabiliriz. E, bu ikisi birbirini çok destekliyor ve o bir sene boyunca beni web tasarımı alanında da, uygulama tasarımı alanında da bayağı geliştirdi.
evet,
Ee, aslında çok yüksek bir yerden başladım. Yani sanki zaten bunları çok iyi biliyormuş gibi başladı bir şey ama aslında e, sadece o süreç içerisinde öğrenmeye başladım.
evet.
İlginç bir deneyimdi ama bence çok iyiydi çünkü kendimi o kadar zorlamam beni çok güzel eğitti <laughs> yani tam anlamıyla.
Peki şöyle bir şey sorayım. Ee, bu ilk şirket Japonya'daydı. İkincisi de Japonya'da aynı şekilde.
Hı.
Peki bu Japonya'ya gitme hikayen nasıl oldu? Yani mezuniyet bitti. Direkt Japonya'dayım. Bunun e, başvuru süreci, kabulü nasıl gerçekleşti?
Ee, şöyle ya benim gözlemlediğim kadarıyla Japonya'ya iş başvurusu yapıldığı zaman ondan sonraki süreç Avrupa ülkesinden daha kolay işliyor. Yani şöyle şirkete başvuru yaptım. Daha sonra e, şirket benimle görüşmek istedi. Yüz yüze görüştük. Ondan sonra bir görev verdiler. İki hafta sürecek şekilde. O görevi tamamlayıp gönderdim. Onun değerlendirilmesi de yapıldı. Ondan sonra işe alındım. Yani böyle bir süreç. Ama e, mesela ben hani burada Avrupa'da bir işe girmeye çalışsam ki yani denemelerim olmuştu. Yani bu sürecin yani üç aya dört aya kadar çıktığını hatırlıyorum. Ama Japonya'da dediğim gibi iki iki buçuk haftada her şey hallolmuştu yani.
Oh, süper.
Çok daha kolay geçiyor. Hı hı.
Peki şey nasıl? Ee, mesela gideceksin, ee, çalışma vizesi gerekiyor. Bu da mı iki buçuk haftanın içine dahildi yoksa
Ay yok.
o
Ee, o, o- onlar o, o tamamen o bürokratik işler ayrı. O Japonya'nın zaten elinde değil, işverenin elinde değil. Tamamen e, devlet kurumlarının elinde olan bir şey. Yani değişiyor. Ee, ben şey hatırlıyorum. Yani bir sanırım üç üç ay kadar sürmüştü sanırım benim oradaki oturum izni falan almam Japonya'dayken. İşler biraz yavaş ilerliyordu çünkü. Yani o işler sürüyordu ama dediğim gibi yani o işler tamamen işverenden ayrı yani.
anladım. Yani aslında sen oraya gittiğinde turistik vizeyle gittin o zaman anladığım kadarıyla. Sonradan iş vizesine döndü.
Tabii.
Peki mesela bu iş vizesini alırken Japonlarla e, şey olman gerekiyor sanırsam. Ya da şirket senin adına mı hallediyor? E, direkt Japon kurumlarıyla senin bir ilişkin oluyor mu?
Ee, yok ben gerekli belgeleri şirkete gönderiyorum.
Hı hı.
Şirket kendi e, e, legal birimiyle onu devlet arasında hallediyor.
Anladım. Ya aslında şunu soracaktım. Şimdi Japonya'dasın ya, mecburen bir Japonca e, konuşma durumuna girmen gerekti mi? Gerekliyse insanlar e, Jap- Japonca bilip bilmediğini de bilmiyorum. E, yani İngilizceye nasıl karşılık veriyorlar? E, sonrasında sen Japonca biliyor musun? Öğrendin mi? Bu süreç nasıl oldu?
E, şöyle ilk olarak zaten e, dil bilip bilmemeniz durumuna göre başvuru yapmanız gerekiyor. Yani geleneksel bir Japon şirketine İngilizceyle sadece başvuru yapamazsınız. Genel olarak konuşmuyorlar. E, benim başvurduğum şirket ilk şirketimin patron Çinliydi ve kendisinin de zaten Japoncası pek yoktu. O yüzden İngilizce anlaşıyorduk. E, Yani o yüzden bayağı şanslıydım aslında. Yani ilk iş yerimde çoğu insan aslında içeride İngilizce konuşuyordu. Yani bayağı farklı ülkelerden insanlar vardı. İşte Filipinler'den, Brezilya'dan, Çin'den birkaç tane daha ve iki Türk vardı ve hani e, bayağı ortak dil İngilizceydi yani konuşulan.
Evet,
O bakımdan şanslıydım. E, zaten diğer iş yerim tamamen İngilizce e, konuşularak geçti. E, onun dışında normalde pek e, <laughs> hayatta kalınabileceğini çok şey yapmıyorum yani sanmıyorum. İşi geleneksel bir Japon şirketinde yani.
anladım. Yani o, e, bir Japon şirketinde çalışırsak Japonca bilmek aslında bir gereklilik.
E, tabii tabii yani öyle ama şunu seziyorum yani sanki yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Sanki Japonya'da e, artık İngilizce kullanımını daha e, daha çok istiyor gibi yani yeniliğe açılmaya başladı gibi geliyor bana yani en son en azından bıraktığımda öyleydi. E, çok köklü, çok eski Japon şirketleri değilse eğer yani. Ama onun dışında günlük hayatta bir şekilde anlaşıyorsunuz yani insanlarla. Yine genel olarak İngilizce konuşmuyorlar. E, ama bir şekilde anlaşılıyor yani insanlarla.
Anladım. Ee, peki şöyle bir soru sorayım. Japonya'da bayağı bir vaktin geçti. Bu e, süre boyunca Japonya'da iş hayatında yaşadığın komik, ilginç bir anın var mı? Yani e,
E, Japonya'da ilk iş yerimde e, bir gelenek vardır genel olarak gittiğinde. Yeni biri geldiğinde daha doğrusu o kişiyle beraber yemeğe gitme. E, bütün ofis topluca yani. E, iş çıkışı gittik. Ondan sonra da yemekten sonra da karaoke yapmaya gittik ve orada e, patronum birden Eminem şarkısı söylemeye başladı. Ondan sonra e, ben de ona diss atmaya başladım. O bana diss atmaya başladı. <laughs> Ben ona diss atmaya başladı. Ben bu şekilde şirkete girdim yani. İlk haftalarım böyleydi. Bayağı eğlenceliydi. Ve e, insanların gerçekten karaoke'yi çok sevdiğini gördüm orada Japonya'da. Hani buradayken çok abartılıyor diyordum ama gerçekten yediden yetmişe herkes karaoke'de yani. İş adamı yani takım elbiseli, yaşı yetmiş falan hani gidiyorlar yani <laughs> eğleniyorlar.
anladım. Yani e, genel olarak eğlenceli bir genel şirket eğlenceli miydi bu arada? Yani insanlar e, nasıldı? Onu sorayım. Yani normal iş hayatı biliyorum. Biraz böyle dokuz beş şey modunda geçer. Sakin, sessiz, kimse kimseyle şey olmaz. Kulaklık takılır. Herkes kendi işine bakar ama bilmiyorum, Japonya olunca belki değişik bir yanı var mıydı? Yani Japonya'da çalışmak nasıl bir şey? Ekstra bir yanı var mı? Öyle sorayım.
Ee, şöyle Normalde tasarımcıların iş hayatının daha eğlenceli olması beklenir. Daha hareketli, daha renkli. E, fakat ben e, Japonya'da I T şirketine gittiğim için, yani yazılımcılar, yazılımcılarla dolu bir şirket ve tek tasarımcı ben gittiğim için açıkçası biraz sıkıldım. E, çünkü gerçekten herkes sadece hani bilgisayarına kapanıp kodlamasını yapıyor ve hani sanat, sepet, illüstrasyon, çizim ya da hani o tarz şeyleri konuşabileceğim pek kimse yok. Tabii bir grafik tasarım ajansında çalışıyorsan çok ayrı yani. Herkes bir şekilde sanatçı ve tasarımcı ve çok ortak yanınız var falan. Bu şekilde benim için çok zordu. Ee, ve gerçekten ciddi bir çalışma ortamı var yani. Öyle e, bu kadar yani rahat bir çalışma ortamı yok Japonların genel olarak. Özellikle dediğim gibi geleneksel Japon şirketi ise çok daha katı. Yani ben o şekilde bir o tarz bir şirkette çalışmadım ama çalışan arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla bayağı katılarmış.
Anladım. Peki şey soracağım. Ee, şimdi geldi bu soru da aklıma. Japonya'da yani Japonların en çok s- çalışma saatine sahip insanlar olduğu söyleniyor. Senin çalışma saatleri normal Türkiye e, işte dokuz beş dedim ya. Öyle bir saat miydi yoksa daha mı esnek, daha mı dar, nasıl bir saat aralığına sahipti çalışma yönünden?
Yani şöyle, yani on ve akşam altıydı benim ilk iş yerimde. Daha sonraki iş yerimde sabah on, akşam yediydi. Yani genel olarak on yedi ama yani genel olarak yani bir saat fazladır muhtemelen. Yani abartıldığı kadar yok aslında yani.
Ha, anladım.
Hı hı.
Peki şöyle bir soruyla devam edeyim. Şimdi bir belli bir kariyer hayatına kadar geldik. Bundan sonra e, sen başka bir şirkete geçtin. E, bu şirket neresi? E, burada ne olarak görev yapıyorsun? Çok detaya girmeden. Bir de bundan sonraki kariyer planından az da olsa bahsedersen çok güzel olur.
Ee, yani şöyle mutlulukla söyleyebilirim ki gerçekten olmak istediğim yerdeyim şu anda. O kadar iniş çıkışa ve yolculuğa rağmen artık e, ya iste, olmak istediğim yerdeyim tamamen. C D Projekt Red'de grafik tasarımcı olarak çalışıyorum. Grafik tasarım uzmanı olarak geçiyor. Ee, C D Projekt Red e, oyun şirketi. Yani üstü kapalı bir şekilde bahsedecek olursam. Avrupalı bir oyun şirketi. Orada daha çok e, şu an hala yapım aşamasında olan Cyberpunk iki bin yetmiş yedi adlı oyun için grafik görseller hazırlıyorum. Bunları söyleyebilirim yani şu anki şirketimle ilgili. Geleceğe gelecek olursam <laughs> e, yine söylediğim gibi yani şu an hayal ettiğim, istediğim yerde olduğum için yani bir süre daha burada kalmayı planlıyorum ve burada yükselmeyi planlıyorum. Çünkü benim e, çocukluğumdan beri hayalim hep oyun şirketine girmekti ve bu oldu. Ve e, gerçekten istediğim türden bir, yani istediğim türden oyun yapan bir şirketteyim şu anda aslında. Yani benim özel ilgi alanım çizimde de ya da edebiyatta.
Cyberpunk alanı. Yani genelde zaten çizimlerime bakıldığında görülen etkiler de onlar. Karanlık gelecek tasviri. Ee, bunu gerçekten tutkuyla yapıyordum ve bu şirket bunun üzerine bir oyun yapıyor. Ve ben de burada olmaktan mutluluk duyuyorum. O yüzden ilerisinde de burada kalmaya devam etmeyi ve yükselmeyi düşünüyorum açıkçası. Umarım.
İnşallah istediğin gibi olur. Ee, peki şöyle bir şey sorayım. Şimdi senden bir genel bir tavsiye isteyeceğim ama onun öncesinde e, senin gibi çizim yapan, e, sanata ilgi duyan e, arkadaşlar var. Bu arkadaşlar için e, gelecekte çizimlerinin çizimlerini daha fazla geliştirmeleri, e, senin gibi işte böyle sanırsam hayalini kurduğun bir şirkettesin. Bunu istiyordun. Şu anda buradasın. Onlar için de hayalini kurdukları şirkete girebilmeleri için, bu yeteneklerini geliştirmeleri için ne tavsiye edersin? Neler yapsınlar? Çizimlerini veya bakış açılarını, e, tasarımlarını geliştirmeleri için ne tavsiye edersin?
Ee, Ben en azından kendi yaptığım şeyleri söyleyebilirim. Çünkü çok e, hani ben de artık kendimi ben oldum tamamım diyemediğim için sadece kendi geçtiğim yollardan tavsiye verebilirim. Ee, sadece okulda verilen eğitime takılı kalmasınlar. Kendilerini geliştirsinler. Ee, çok fazla sanatçı var internette. Çok büyük bir arşiv var. Onları takip etsinler. İnsanlar çok fazla iş paylaşıyorlar ve bunlardan bir şeyler öğrenebilirler. Bunlardan etkilenebilirler. Açıkçası benim geçtiğim yollar da böyle olmuştu çizerken. Yani sürekli görmek, öğrenmek istiyorum. Başkaları neler yapıyor bilmek istiyorum. Renkleri nasıl kullanıyorlar? Perspektifi nasıl kullanıyorlar? Yani bunları hep göre göre aslında gözünü geliştire geliştire oturtabiliyorsun. Yine dediğim gibi ben hala olduğumu düşünmüyorum. Tam bu benim için hala bir süreç, ilerleyen bir süreç ve duracağını da sanmıyorum zaten. Hiçbir zaman kendin için yeterince iyi değilsindir. Genel olarak sanatçılar yani böyle düşünüyor. Ee, ve ben de o kulvardayım. O yüzden söylediğim gibi yani e, kitabı yani kitaba uyup gitmesinler. Kendi ilgili alanlarına göre beğendikleri sanatçıları takip edip onlardan da bir şey öğrenmeye çalışsınlar.
Evet. Peki bu soruyu e, biraz daha genellersek, yani tüm e, şu anda kanalı on sekiz yirmi dört yaş aralığında geneli kanalın bu aralıkta olduğu için bu arkadaşların hepsine mesela bilmiyorum bir arkadaş ne olmak istiyordur? Psikoloji okumak istiyordur. Bir arkadaş tıp, bir arkadaş mühendis ya da ne bileyim eee, spor alanında eee, bir meslek edinmek istiyordur. Tüm arkadaşlara genel bir tavsiye verecek olursan çalışmakla ilgili, eee, başarılı olmakla ilgili bu ne olurdu?
Sanırım asla pes etmemek olurdu. Biliyorum biraz klişe ama yani e, kendi suratımı tırmalayacağım zaman, yani tırmalamak istediğim zamanlar oldu ve böyle hani artık yeter yapamayacağım dediğim zamanlar oldu ama yine tabii bir yarım saat kendime geldikten sonra devam ettim. Yani e, benim için bu en azından. Yani nasıl konuşabilirim her sektöre e, doğru bilmiyorum ama ben kendi deneyimlerimden yola çıkarak söyleyebilirim. E, yani bırakmadan düşe düşe bir şekilde oluyor en sonunda.
Evet. Yani durmadan çalışmak gerekiyor özet olarak.
Yani eğer çok istiyorsan, yani tutkuyla istediğin bir şeyse, yani ufak bir engel yüzünden o işi geride bırakmak çok doğru gelmiyor.
Peki.
Yani en azından başarıya giden yolun bu olduğunu düşünmüyorum.
Evet. Yani aslında eee, ortada bir sorun varsa zaten çözümü de vardır diyorsun genel olarak. Peki son sorumu sorayım. Eee, kariyer sohbetlerini biliyorsun. Genç arkadaşlar için eee, alanında başarılı kişilerle yaptığımız bir seri. Eee, senin de bu seri için konuşursa güzel konuşur, değişik, ilginç eee, anılar, hikayeler eee, anlatabilir dediğin kişi veya kişiler var mı?
Benim Japonya'da tanıştığım bir arkadaş var, Ataman Özaçer. Kendisi Japonya'da Yokohama'da bir araba firmasında araba tasarımcısı olarak çalışıyor. Aslında kendisi Mimar Sinan'dan, benimle aynı okulda, aynı bölümden mezun. Fakat benden önceki dönemde olduğu için biz Japonya'da tanıştık sadece. Oradayken bilmiyordum yani açıkçası onu. Kendisi çok yetenekli ve eminim anlatacak çok şey vardır. Çok başarılı olduğunu da düşünüyorum kendisinin açıkçası.
Süper. O zaman eee, genel olarak ben hikayeni bizlerle paylaştığın için teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.